Merhaba hanımlar, ben Yeşim Oska. Yine gofret pandamızın dikiş videosuyla beraberiz. Kafamız bitti, gövdemiz bitti. Ben içlerini sıkıca elyaf doldurdum. Bakın çok sıkı. Ee, burada yapacağımız işlem, öncelikle bunu ördükten sonra şöyle hafif yansıtmak. İçin dolumunu yaptık. Şu şekilde yapıyoruz ve gövdemizin ve kafamızı ayarlıyorum. Ayarım şu şekilde. Bakın. Burası yassı olan kısım burna. Şu daha ince olan kısımda yanlara getiriyorum. Şimdi hemen dikişe bas, başlayalım. Dikişimizde gri renk altta, e, beyaz üstte kalacak şekilde ayarlayacağım. Hemen şuradan çıkıyorum. İlk ilmeği geçirdim. Bu arada elyafım yetmedi. Başka bir oyuncağımın elyafından doldurmak zorunda kaldım. Ee, elyaflarım o yüzden biraz daha toplanmış bir şeyde, görüntüde. Bakın daha net görünüyordur umarım. Ee, buradan griye battım. Griden çıktım. Şimdi burada şuradan yaptığım bu işlemi yana giriyorum. Bakın. Evet. Yine yandan beyaza geçiş yaptım. Pardon, bir saniye. İp kayması. Evet. Yandan bakın burada kalmıştım. E, ipimi çıkardım. Yana geçiyorum. Boynumun üst kısmında kalmasını istediğim için bu dikişte hemen yandaki ilmeğe bakın buradan çıkmışım. Direkt buraya batıp yine gri'nin yanından çıkıyorum. Sıramın sonuna kadar bu işlemi tekrarlıyorum. Yine beyazı alttan geçirdim. Bakın. Beyaz alttan ilmeğimi çıkardım. Hemen yanından yine geçirdim. İpim arkada kaldı. Bakın iç kısımda ipim. Şimdi bunun üstten alıyorum. Ee, buraya yapmıyorsunuz sakın. Yanındakine ve diğer yana doğru. Evet. Bakın. Bu şekilde olacak. Şimdi grideyiz hatırlarsanız. Hemen yandaki ilmeğe batıyorum. Buradan beyazın yanına geçtim. Yine alttan griden devam ediyorum.
Evet, sıranın sonuna kadar bu işlemi kontrol ederekten devam ediyoruz. Yine buradan bakın, belki böyle daha net görünüyordur. Geçirdim ve bunun üstten alıp yine yana doğru devam ediyorum. Evet, sıramızın sonuna kadar bu işlemi tekrarlayalım. Evet hanımlar, ben sona doğru yaklaştım. Bakın, aynı şekilde çok düzgün bir görsel oldu. Sonuna doğru yaklaşırken bitirmeyi de size göstereyim. Yine yandan devam ediyorum. Bu arada elyafını az koyduğunu hissedenler şu yanlardan elyaf koyabilirler. Bakın şimdi buradan artık dikmek zorlaştı. Elimi şu şekilde tutuyorum. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Yine aynı sistem, değişen bir şey yok. Biraz dikiş bu kısmı meşakkatli ama bitince çok güzel olacak. Yine aynı şekilde. Bu arada e, dikiş iplerinizi gerdirin. Yani şunu esneyen bir ipse muhakkak gerdirin. Sağlam bir dikişiniz olsun. Sonuçta çocuklar oynuyor bu oyuncaklarla. Herhangi bir şey olmasını istemeyiz. Bu şekilde artık yavaş yavaş bir sağa bir sola çevirmeler yapıyoruz. Arada e, gerdirmeyi muhakkak hatırlayalım. E, bakın burada bir, iki, üç tane kalmış. Burada bir, iki, üç yanlamasına gidecek. Ben şuradan yine de her ihtimal karşı bir önden alacağım. Sizler de öyle yapabilirsiniz. Ah, yanlış yerden geçirdim.
Evet, iğneyi takmak uğraştırdı. Buradan geçirecekken bir yandan çıktım. Çeviriyorum. Daha kolay olsun diye örmesi. Şuradan biraz önceki dediğim yerden yine çıkış yaptım. Sonunda ilmek kalmasını istemiyorum. Kafada otuzda bitirmiştik. E, boyunda da otuzda bitirdik. Eğer sayıyı eksik verdiysem muhakkak o kısmı düzenleyin. otuza otuz olacak. Evet, gerdirdim ve şimdi dengeli geldi. Evet hanımlar, buradan içe yine takıyorum ve artık oyuncağımızı sonlandıracağım. Tekrar üstten bir geçiş sağlayıp, evet, bakın boyun dikişini detaylıca bu şekilde. İsterseniz bir sıra daha bu işlemi yapıp gidebilirsiniz ya da makine dikişi gibi de yapabilirsiniz ama batış şekilleri bu şekilde olacak. Bu arada hemen oynayan kol yapacağım. Daha önceden de söylemiştim. Ama düğmeyle yapacağım. Çok tatlı oldu. Bu renklerini de ben çok sevdim. Umarım sizler de sevmişsinizdir. Ee, şimdi bunu nereden bitiriyorum? İl, ilmeğimi, e, iğnemi şöyle hafif hafif takaraktan yana doğru kaydırıyorum. Biraz ip yukarıda kalsın diye. Evet. Şimdi buradan herhangi bir yerde bitireceğim. Bakın. Burası. Şuradan bir ilmek alıyorum. Arasından geçiriyorum. Bakın. Ve burnumun içinden buraya doğru çıkıyorum. Artık boyunca hiçbir şey olmaz. Ve artık ipi de kesiyorum. Evet hanımlar, Gofret Panda'nın kafa dikiş videosu da bitti. Ee, şimdiden emeği geçen herkese e, teşekkür ediyorum. Kanalımda e, etkinliklere katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. E, sizlerden tek ricam e, bildirim zilini açmanız, arkadaşlarınıza yaptığınız oyuncakların tariflerini vererek değil de sayfama yönlendirerekten onların da örmesini sağlamanız. E, herkese hayırlı akşamlar diliyorum. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.